İlişkilerde yapılan hatalar. İlişki başlı başına zaten zor bir kavram. Çetrefilli bir iş. Herkese göre değil falan dememi bekliyorsunuz belki. Hayır. İlişkiyi zora sokan, bunun zor olduğunu iddiasını ortaya çıkaran yine bizleriz, insanlarız. Bugün size ilişkilere dair pek konuşulmayan veya fark edilmeyen birkaç hatadan bahsedeceğim. Eğer ki bu videoyu şu anda izliyorsan kendine bir şeyler katmak istiyorsun. Bazı şeylerin artık farkına varmak istiyorsun. Şu anki bulunduğun pozisyondan daha da fazlasını hak ediyorsun. Ve bence bunu başarmaya pek de uzakta değilsin. Eski ilişkilerinden artık bahsetme. Birçok insanda gördüğüm ve duyduğum bir durum bu. Mevcut ilişkisi içerisinde geçmiş ilişkilerinden atıfta bulunmak. Şu anki ilişkisini geçmişteki başka bir ilişkiyle kıyaslamak. Bir farklı versiyonda gönderme yapmak. İlişkiyi zedeleyecek, geri dönüş olmayacak düşüncelere sürükleyebilecek bir hata. Geçmişteki ilişkileriniz bitmiş bir şeydir. Adı üstünde, geçmiş. Geçmiş ilişkilerimizde içimize bir yerde saygı bulundurmalıyız. Bitmiş bir şey sonuçta. O saygıyı hak etmiyor mu? Güzel bir şekilde bittiyse ne ala, kötü bir şekilde bittiyse bunu ortalıkta yayma. Bir diğer hataya geçecek olursak yine eski, yine eski ilişkilerle alakalı. Geçmiş ilişkilerde ne hatalıysa, neyi bulamıyorsak, ne eksikse yeni bir ilişkilerde onu bulduğumuzda veya eksik alanı tamamladığımızda bunu bir ilişkiye başlamak için yeterli buluyoruz ve o ilişkiye başlıyoruz. Geçmiş ilişkisinin açığını kapatmak için yeni bir ilişkiye başladığımızı fark etmiyoruz. Bence en önemli kural yalnız olduğumuzda değil, hazır olduğumuzda birini sevmeliyiz. Neden böyle bir kuralı söylediğimi daha sonraki videolarda açıklayacağım. İlişkiyi bitirdikten sonra kendimizi geriye çekmeyi bilmeliyiz. Sağlıklı bir şekilde yasımızı tutalım, söküğümüzü dikelim, yaralarımızı ve kendimizi onarabilelim. <clears throat> Kalbimizi, duygularımızı onaralım. Bunu yeni gireceğimiz ilişkilerde partnerimizden beklemeyelim. Bence ilişkilerdeki en büyük hatalardan biri de o gelsin, beni iyileştirsin, ben artık uğraşmayacağım. Sıklıkla karşılaştığım bir durum bu. Kur, e, kurban ve kahraman ilişkisi. Kurban genellikle kız oluyor. Çünkü milletimizin erkekleri kahraman olmaya çok meraklıdır. Kız, yani kurban olan e, karşısındaki erkekten kahramanlık gördükçe kendini aşağılanmışlık psikolojisine sokarak daha da dibe inerken karşısındakiler de daha büyük bir kahramanlık bekleyecekler. Sonuç olarak elimizde eşitlik durumunun söz konusu olmadığı, büyükten küçüğe aktarımının bulunduğu, kahramandan kurbana giden bir ilişki var. Bu da ilişkiyi bir bomba haline getiriyor. İlişkilerdeki bir diğer büyük hata, üçüncül şahıslar. Akıl fikir aldığımız insanla ilişkideki sorunu çözmeye çalışmaktır. İlişkiniz size ait olan bir şeydir. Başkalarının ağzına boşuna dedikodu vermeyin. Milletimiz sever kendinden önce başkalarını yargılamayın. Onların gündemi olmayın. Bence her ilişki benzersizdir ve her ilişkinin benzersizliğini korumamız gerekir. Bence ilişkide aktif olmak gerekiyor. Elbette yaranız söküğünüz olacaktır. Mevcut halinizde kendiniz olarak benzersiz ilişkinizde olun. Karşınızdakinin sizi iyileştirmesini talep etmeyerek ilişkinizde aktif rol oynayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.